Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Koca. Ben de sizler gibi Keyifçi 28'i severek takip ediyorum. Takipte kalmaya devam edin.
Evet arkadaşlar, Hakan Könte'yi yakaladık.
Merhaba, İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Merhaba abi, nasılsın, iyi misin? Evet.
Keyifçi 28 değil mi?
Doğrudur.
TikTok.
Doğrudur. Sayfamız hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Çok keyifli bir sayfa, adı gibi. Keyifli 28'in bir akşam canlı yayında ben de geleceğim. Sözüm olsun sana. Orada sevenlerinle buluşacağız inşallah bir akşam.
Teşekkür ederim. Bekliyorum abi seni. Çok sağ ol.
Hepinize sevgiler, selamlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Merhaba değerli dostlar, ben Şerif Topal. Ben de sizler gibi Keyifçi 28 sayfasını takip ediyorum. Ve takip etmeyen dostlarımızı da Keyifçi 28 sayfasını takip etmeyi öneriyorum. Şimdiden hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Kurtuluş Eğibil. Ben de sizler gibi Keyifçi 28'i severek takip ediyorum. Bütün takipçilerimizi orada görmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Coşkun Arslan. Ben de sizler gibi Keyifçi 28'i takip ediyorum. Sizleri de bu sayfada görmek istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali Kanber. Ben de Keyifçi 28'i takip ediyorum. Sizleri de takibe bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Çort TV Genel Yayın Yönetmeni Bekiro. Ben de bu aralar Keyifçi 28 takip ediyorum. Gerçekten keyifliymiş. Tavsiye ederim.
Selam değerli dostlar. Ben Üstad Cüneyt Oruz. Keyifçi 28'i takip ediyoruz. İnşallah sizler de takip edersiniz diye düşünüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Merhaba kıymetli dostlarım, değerli dinleyicilerimiz. Ben de Keyifçi 28'i takip ediyorum. Bizi takipte kalın. Keyifli günleriniz olsun. O zaman da Arap, dasta Arap.